Evet, sevgili yengeç burçları, tekrar bir araya geldiğimiz için ben çok mutluyum. Uzun süredir video çekmiyordum. Gerçekten bu videolar insanın yaratıcılığını kullanacağı, benim çok severek yaptığım bir şeydi ama maskülen enerjide bu videoyu devam ettirmek, düzenli olarak yayınlamak, kanalımı düzenli olarak aktif tutmak gerekiyordu. Orada biraz eksik kaldığımı düşünüyorum ama bundan sonra düzenli videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Evet, yengeç burçları için önemli bir ay. Evet, sizlerle bu ay aslında tekrar bir araya gelmemiz güzel çünkü sizin için önemli bir ay. Bu videoyu da dikkatli izlemenizi rica ediyorum. Çünkü bayağı önemli gelişmeler var. Evet, çok gecikmeden başlayalım. Sevgili yengeçler, şimdi öncelikle ay başında bir tane dolunay var. Bununla başlayalım. Sizin için gerçekten önemli bir ay demiştik. Bu dolunay 7. evinizde oluyor. 7. evde bizim ikili ilişkilerimiz, evlilik ortağı, hayatımızda önemli birebir iş yaptığımız bir iş ortağı, daha çok evlilik partnerini, yani ciddi ilişki yaşadığınız kişiyi simgeliyor. Ama iş partneri de olabilir. Yine yani birebir çok yakın olduğunuz, çok yakın bir arkadaşınız da simgeliyor olabilir. Bu alanda bir dolunay gerçekleşiyor. Çok güzel bir dolunay. Çok güzel etkileri var. Birçok yengeç burcu bu dolunay zamanı nişanlanabilir, evlenebilir, evlenmeye karar verebilir, evlilik teklifi alabilir, bir iş ortaklığı teklifi alabilir, beraber bir iş yapma teklifi alabilir. Gerçekten yani bu anlamda çok güzel bir dolunay. Güzel gezegenlerden güzel açılar alıyor. Bu dolunayın tam karşısında Merkür var. Balık burcundaki Satürn'den 60'lık bir açı alıyor ve Boğa burcundaki Jüpiter'den de, mutluluk gezegeninden de güzel üçgen bir açı alıyor. Ve aynı zamanda evlilik gezegen olan Juno da yine bu tutulmanın denkleminde yer alıyor. Yani gerçekten ilişkiler açısından ciddi ilişkilerle ilgili gelişmeler olabilir. Boğa'daki Jüpiter özellikle sizin 11. evinizden destek yapıyor. Uzun zamandır istediğiniz bir şeyse bu ilişki, bu evlilik, bu gerçekleşebilir. Bir arkadaşınız sizi eğer yani bir ilişki istiyorsanız, bir birliktelik yaşamak istiyorsanız ve bir arkadaşınız sizi biriyle tanıştırdıysa, bir arkadaş aracılığıyla, yine bu ilişkide uzun dönemli bir, uzun süreli olma potansiyeli yüksek olacaktır. Bir arkadaşınızın aracılığıyla da biriyle tanışma ihtimaliniz olabilir eğer bekarsanız. Yine arkadaşlarınız biriyle iş ortaklığı yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu anlamda arkadaşlardan gelecek destekler olabilir veya çok uzun süredir hedeflediğiniz, istediğiniz ilişkilerle ilgili bir konunun gerçekleşmesi olabilir. Belki çok uzun zamandır bir işte sevgiliniz var, evlilik teklifi almak istiyorsunuz. Bu gerçekleşebilir. Balıktaki Satürn'den de 60'lık açı, bu da bu başlayan şeyin uzun vadeli ve sağlam olacağını gösteriyor. Bu da çok güzel. Balıkta 9. evinizde yine Yurt dışından veya size göre uzakta yaşayan biriyle veya bir tatilde siz uzağa gittiğinizde tanışma ihtimali olabilir. Üniversitede falansanız okuldan birisi olabilir. Akademik çalışan bir kişi olabilir. Bu tanışacağınız kişi. Veya sizden kültür olarak çok farklı birisi olabilir. Yani Türk olabilir ama çok farklı kültürden bir kişi olabilir. Böyle ihtimaller var. Bunları işte kafanızda düşünün. Bunların herhangi bir gerçekleşirse aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de sizler için merak ediyorum bunu. Bu dolunayın çok güzel bir dolunay demiştim. İkinci bir etkisi de yasal konularla ilgili davaları olan kişilerden biriyseniz, davanız varsa bir devam eden bir böyle bir anlaşmazlığınız varsa bunların da sizin lehinize özellikle yasalarda gerçekleşebilecek bir düzenlemeyle bu belki bir cezai bir durumdan kurtulma, bu anlamda bu anlaşmazlığın sizin lehinize olacak şekilde sonuçlanması ve bu davanın artık bitmesi. Ve bu anlamda da çok rahatlayacaksınız. Eğer böyle bir durumunuz da varsa bu anlamda da yine güzel gelişmeler olabilir. Yine başka bir anlamda böyle size hayatta destek olacak birebir çalıştığınız işte avukatınız, muhasebeciniz, yani bütün bunlarla ilgili de yine aradığınız kişiyi bulabilirsiniz. Sizinle beraber çalışacak iş ortağını bulabilirsiniz. Bu şekilde gelişmeler olabilir. Bunlardan herhangi birisi ihtimal olabilir ama olumlu. Gerçekten olumlu bir dolunay. İkinci bir alan çok canlı olan bu dönem sizin ikinci eviniz. Çünkü Aslan Burcu'nda Venüs ve Mars ilerliyor bu ay. Ve Venüs çok uzun süre daha orada kalacak. Venüs de bizim kendimize verdiğimiz değeri de simgeleyen bir gezegen ve maddi konuları da simgeleyen bir gezegen. İkinci evde maddi yine konular. Yani sizin için iki anlamda çalışabilir. Venüs olumlu bir gezegen olduğu için buradaki seyahati daha sonra ona Merkür de ekleniyor ay içinde. Size gelirlerinizi arttıracak fırsatlar çıkarabilir. İşsizseniz bir süredir iş bulabilirsiniz. Bu anlamda çok güzel çalışıyor. Mutlaka size eğer 23'ünden sonraysa 23'ünden önce yeni bir iş de olabilir. 23'ünden sonra daha önce görüşmesini yaptınız. Belki olmadı, belki bir sessiz kalındı, orada bir kopma oldu. Öyle bir şirketten tekrar size eskiden görüştüğünüz bir yerin geri dönmesi, daha önce çalıştığınız bir yerden size ulaşılması gibi durumlar olabilir. Buralardan eskiden gelen iş fırsatlarıyla gelirlerinizin artması olabilir. Gelirleriniz başka anlamda da artabilir. Çalıştığınız yerde belki bu Venüs sayesinde biraz özgüveninizin artmasıyla daha büyük artışlar istemeye cesaretiniz olacak ve bunu elde edebileceksiniz. Burada Venüs geri giderken biraz özgüvenle ilgili sizi belki biraz sorgulayabilir. Hani kendinizden olan güveninizde biraz yani Belki kendinizi biraz sorgulayabilirsiniz ama bu Venüs'ün döngüsünün eninde sonunda size yapacağı şey özgüveninizi arttırması. Bu özgüven artışı gelirlerinizin artmasıyla da ilişkili olabilir veya tam tersi özgüveniniz arttığı için daha sonrasında gelir artışları da söz konusu olabilir. Bu anlamda güzel. Buradaki gündemimiz birkaç ay daha devam edecek. Ama Venüs burada bence iyi çalışacaktır ve belki arada bir özgüven sorgulaması olsa da daha sonrasında bu size yani hani bir şeyin üzerinde düşünürsünüz, çalışırsınız ve daha güçlü bir hale gelir. Yani sizin de kendinize olan güveniniz, yeteneklerinize olan güveniniz daha yükselecek ve bu anlamda da bu da size ileride gelir artışı olarak geri dönebilir. Bu anlamda güzel. Yine Venüs'ün burada olması size biraz para harcatabilir. Mars da 11'ine kadar burada. Çok büyük şeyler almamaya dikkat edin. Çünkü Venüs biliyorsunuz geri gidiyor. Ayın 23'ünde geri gidiyor ama ondan öncesinde de yavaşlıyor ve bu anlamda yeni pahalı şeyler, yani ufak tefek şey alabilirsiniz ama pahalı, değerli şeyler, özellikle takılar, konforunuzu arttıran araba gibi şeyler, ev gibi, ya büyük şeyler almak için uygun değil. Özellikle sizin için hiç değil. Değerinin çok üstünde bir şey ödeyebilirsiniz. Sonra aldığınızda onun o kadar para etmediğini öğrenebilirsiniz, üzülebilirsiniz. Araştırma yapmak için güzel piyasa araştırması ama son kararı Eylül ayına bırakın eğer böyle büyük bir şey almayı düşünüyorsanız. Kendi zevkiniz için de para harcayabilirsiniz. Güzel restoranlarda yemek yemek gibi. Bu anlamda da bütçeyi biraz kaçırmamakta fayda görüyorum sizler için. İnşallah bu gelir artışı yönünde sizin için çalışır sevgili yengeçler. Diğer bir değinmek istediğim konu da tabii ki her ay dedik bir dolunayımız oldu. Bir de 17 Temmuz'da bir yeni ay var. Bu yeni ay çok çok önemli çünkü sizin burcunuzda gerçekleşiyor. 25 derece Yengeç burcunda gerçekleşen bir yeni ay. Karışık etkileri var. Karşıda Plüto'dan Oğlak'tan bir açı alıyor. Yani ben bunu şöyle yorumluyorum. Çok dönüştürücü bir durum. Yani büyük bir dönüşüm yaşayacaksınız ve bu dönüşümün sonunda yeni başlangıçlar var sizler için. Çok güçlü bir başlangıç enerjisi var. Boğa'daki Uranüs'ten de bir olumlu çok güzel bir üçgen alıyor. Yani o da şöyle bir etkisi olabilir Oğlak'ın, Boğa'daki Uranüs'ün aniden bir olay olur, çok büyük bir olay olur. Birden büyük bir değişim yaşarsınız ve kendinizi bambaşka bir yerde bulabilirsiniz ve yeni bir başlangıç olur. Hiç hesapta olmayan bir şey olabilir. Uzun süredir hedeflediğiniz bir şeyin aniden gerçekleşmesi, ani bir başlangıç olabilir. Çok istediğiniz bir şeyin aniden gerçekleşmesi olabilir. Bir arkadaşınızdan, özellikle böyle biraz farklı alternatif arkadaşlarınız varsa onların aracılığıyla yeni bir başlangıç olabilir. Çok hayatınızda çok önemli bir şeye başlayabilirsiniz hiç beklemediğiniz anda. Bu olabilir. Yine balıktan da güzel bir açı alıyor. Bu da daha çok dediğim gibi devletle ilgili konularınızda devletle bir beklediğiniz bir alakalı bir iş takibiniz, bir şeyiniz varsa onun gerçekleşmesi. Dediğim gibi özellikle kanunsal bir düzenleme olabilir. Bu yeni ay döneminde de karşımıza çıkıyordu. Bununla ilgili bir düzenleme, sanki böyle hakikaten devletten veya sizden üstte bir kurumdan gelen bir yardım, bir elinizden tutulması sayesinde yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yine bu akademik konularla ilgili bir şey bekliyorduysanız bir başlangıç, kabul aldığınızı görebilirsiniz. Üniversite sınavına girenler istedikleri bir bölüme başlangıç yaptıklarını öğrenebilirler. Bununla ilgili bir şey olabilir. Ama yani hayatınızı değiştirecek çok önemli başlangıç sizleri bekliyor. Ama dönüştürücü. Dönüşmek her zaman kolay olmaz. Büyük bir çünkü dönüşüm var burada. Öyle sıradan bir başlangıç değil bu. Dönüştüren, hayatınızı yani bambaşka bir yöne giden. Yani bundan bir sene sonra baktığınızda o eski hayatınız tamamen bitmiş ve çöp olmuş olacak. Yani bambaşka bir hayat, bambaşka bir... Ha bu arada başka bir ülkeye taşınma, başka bir şehre taşınma gibi bir şeyden dolayı da olabilir bu başlangıç ama sizin açınızdan olumlu eğer böyle bir şey varsa. Gerçekten çok güzel. Bunun da eğer sonucunda 17 Temmuz ve sonrasındaki 2 haftada böyle büyük bir gelişme olursa lütfen bana haber verin. Aşağıya yorumlara yazın. Ben de takip edeceğim sizleri. Ve son olarak bir konu daha var. Bu da ay düğümleri değişikliği. Yine bu da çok önemli. Çünkü kardinal burçlar olan Koç ve Terazi'ye geçiyor ay düğümleri. Bu ay düğümü sadece bu ay için değil. Bu ay başlıyor ama 1,5 yıllık bir etki. 1,5 yıllık bir etki olduğu için sizi etkiliyor. Çünkü sizin ev ve iş hayatınızı simgeliyor. Sizin iş hayatınız olabilir. Dışarıdaki reputasyonunuz, yani saygınlığınızı ilgilendiren konularla ilgili olabilir. Özellikle tutulma dönemlerinde, ilk tutulmalar Ekim-Kasım aylarında bunun etkilerini daha da çok göreceksiniz. Bu ay düğümleriyle ilgili bir video çekeceğim, detaylı koyacağım kanala. Orada iyice ayrıntılarıyla anlatacağım ama çok kısaca değinecek olursam Koç tarafı daha şanslı, yönelmeniz gereken tarafı gösteriyor. Bu sizin iş hayatı, reputasyonunuz, mevkiniz, hayattaki yerinizle ilgili güzel fırsatların karşınıza çıkacağını gösteriyor. Ve bu anlamda cesaretli olup o fırsatları evet demeniz ve o anlamda girişimlerde bulunmak, orada bir büyüme enerjisi var. Hani bu anlamda kendinizi konum olarak çok daha yüksek bir yere taşıyacak bir döngünün içine giriyorsunuz. Bu dönemde kariyer güzel, konumunuz, dış dünyadaki saygınlığınızla alakalı güzel gelişmeler. Ama bu belki bir yoğun çalışma da gerektireceği için ev hayatında veya ailenizde, yaşlı aile bireyleriniz varsa onlarla ilgili konularda biraz hani eve ve aileye biraz daha az zaman ayırıp daha çok enerjinizi dış dünyaya yönlendirmeniz gerektiğini gösteren hani bir durum.
Daha ayrıntılı dediğim gibi bir video çekeceğim. Ama yani sizler için gene önemli bir gelişmelerin olacağını gösteren bir ay düğümü değişikliği önümüzdeki 1,5 yıl için. Yine Venüs retrosu ile ilgili güzel bir video çekeceğim. Ayrıntılı, tek tek bütün burçlar için. Onu da izlerseniz sevinirim. Ve videonun başına söylemeyi unuttum ama bu yorumlar eğer yükselen burcunuz yengeçse %100 daha size daha doğru gelecektir. Ama güneş burcunuz, yani kendi burcunuz veya ay burcunuz yengeçse de yine bu videolardan faydalanabilirsiniz. Umarım harika bir Temmuz ayı geçirirsiniz. Sizin için çok önemli bir ay. Lütfen aşağıya yazın nasıl geçti sizler için, ben de merak ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Harika bir ay diliyorum tekrar. İyi günler.